Arkadaşlar, burası İnebolu sahilinin girişi. Gideriz oraya da. Görüyorsunuz Oğuz Atay da İnebolu arkadaşlar. Evet. Bir daha çevireyim mi? <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz İnebolu Parkı'nda bir dönme dolap varmış. Hanım ve çocuğumu döndürüyorum. Buraya bir yürüyüş yolu yapmışlar, çok güzel. Deniz manzarası falan eşsiz. Denizi görüyorsunuz, uçsuz bucaksız gözüküyor. Tam bir Karadeniz. Bakın birazdan sahile de ineceğiz zaten. Evet, güzel İnebolu'muz. Görüyorsunuz. Bir daha mı yapayım Aras? Ben bir kere daha döndüreyim şunları, görürsünüz. Siz manzara ya, çok güzel. Yani yeşili, mavisi, her şey mümkün, görüyorsunuz. Hepsinin olduğu ender yerlerden birisi. Mükemmel. Aras Aga. Babam.
Çocukluğunu tekrar yaşayan Can Ömür.
Evet, çok güzeldi, yeter bu kadar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sahilimiz. Buralara ve oturma yerleri yapmışlar. Bunların hepsi yeni yapıldı. Ve yapılmaya devam ediyor. İnşaat devam ediyor. Görüyorsunuz sahilin. Şu güzelliği görüyorsunuz ya. Gerçekten muhteşem. Arkadaşlar görüyorsunuz. Karadeniz ya. Vallahi Karadeniz. Mükemmel. Oğlum da taş atacak denize ama attığı taşlara bak. <laughs> Ne var Aras? Bunu mu atacağız? İyi hadi atalım o zaman. Oo! Hoppa! Ben de atamadım. <laughs> Arkadaşlar şu ses bile insana huzur veriyor. Huzur. Parlak bir taş mı buldun? Evet, bu da yeni getirdiği taş. <laughs> Ya süpersin ya.